Burası dünyanın en büyük ormanı olan Amazon yağmur ormanları. Güney Amerika'da yaklaşık 5,5 milyon kilometre karelik bir alanı kaplar. Bu alan büyüklüğü itibariyle Türkiye topraklarının yaklaşık 7 katına denk gelir. 9 ülkenin sınırları içerisinde bulunan ormanların en büyük paydaşı %60 ile Brezilya'dır. Maalesef ki bu doğa harikası gün geçtikçe insanlar tarafından yok ediliyor. Bu sürece daha yakından bakacak olursak, Amazon'un ormansızlaştırılması 90'lı yılların sonunda ve 2000'li yılların başında zirve yaptı. Bu tepe dönemde her bir yıl içinde 26 bin kilometre karelik ormanlık alan kesilerek yok edildi. 1998 ve 2005 yıllarında ormansızlaştırma faaliyetleri El Nino kuraklıkları ile çakıştı ve ağaç kesimlerinin yanında yangınlar da eklendi ve etkileri çok daha büyük oldu. 2000'lerin ortalarından sonra Brezilya hükümetinin ortak çabaları ve koordine edilen uluslararası baskılar orman ve tarım arazilerinin yönetiminde değişikliklere yol açtı. Çabalar büyük ölçüde başarılı oldu. 2012 yılına kadar yıllık ormansızlaşma oranı 1995 ile 2006 arasındaki ortalama oranın yaklaşık %80'inden daha düşük seviyeye geriledi. Ancak geçen yıl Brezilya, Amazon'daki tarımsal aktiviteyi arttırma ve bölgede daha fazla kalkınmayı vaat eden yeni bir başkan olan Jair Bolsonaro'yu seçti. Yeni yönetim altında birçok bilim adamı, yerli lider ve çevre savunucusu ormansızlaşma oranlarının tekrar yükseleceği konusunda endişelendi. Brezilya Devlet Başkanı Bolsonaro'nun iktidara gelmesinden sonra çevre konusunda kesilen cezalar önemli oranda azaldı. İngiltere'de yayımlanan Guardian gazetesi bazı bakanların ormanlarda tarım arazisi açılması için bölge halkını cesaretlendiren açıklamalar yaptığına dikkat çekti.
Yangınlardan çıkar sağlamak isteyen bazı bölgelerdeki insanların orman yangını günleri düzenlemeye başladığını yerel gazeteler yazdı. 2019 yazı Amazon ormanları için bir felaket oldu. Amazon'un birçok farklı noktasında yangınlar çıktı ve yangınlar bir türlü söndürülemedi. Maalesef ki her bir dakikada bir futbol sahası büyüklüğünde ormanlık alan yandı. Yangınlar sonucunda yaklaşık olarak 9060 kilometre karelik ormanlık alan kül oldu. Eğer biraz daha somutlaştırarak bakacak olursak bu alan Kıbrıs adasıyla neredeyse eşdeğer bir boyutta. Yangınlar ilk olarak Haziran ve Temmuz ayında Brezilya Ulusal Uzay Araştırmaları Kurumu tarafından uydu görüntülerine dayanarak raporlandı. Kurumun başkanı Ricardo Galvao yangın verilerini açıkladıktan sonra Brezilya Devlet Başkanı Bolsonaro tarafından görevden alındı. Kuruma göre 2019 yılının ilk 8 ayında ülkede yarısından fazlası Amazon bölgesinde olmak üzere 75 binden fazla yangın çıktı. 2018'de ise bu sayı 39.759'du. Kurum yaklaşık olarak %84'lük bir artış olduğunu raporladı. CNN'e konuşan kurum çalışanı Alberto Setzer'e göre yangınların %99'undan kasıtlı ya da kazayla insanlar sorumluydu. Maalesef ki uluslararası dikkat NASA'nın bulguları doğrulamasıyla ve yangınla arasında binlerce kilometre bulunan Sao Paulo şehrinin duman altında kalması ve karanlığa gömülmesiyle ancak Ağustos ayında bu felakete yoğunlaşabildi. Dünyanın akciğerleri olarak adlandırılan Amazon yağmur ormanlarında devam eden yangınların küresel bir krize dönüşebileceği uyarısı yapıldı. Bolsonaro bazı medya kuruluşları tarafından ülkede tarımsal faaliyetlerin arttırılması, hayvancılık, madencilik gibi ekonomik alanların ortaya çıkartılması için yangınları başlatan kişilere cezaları hafifletmekle ve yangınların söndürülmekte geç davranılmasına neden olduğu şeklinde ithamlarla suçlandı. Bu suçlamalara karşılık olarak Brezilya Devlet Başkanı, Amazon ormanlarında çıkan yangınların devletin yardımlarını kestiği sivil toplum kuruluşları ve bazı çevreci örgütlerin yangınları çıkarttığını söyledi. Hatta Hollywood yıldızı Leonardo DiCaprio'nun Dünya Doğayı Koruma Vakfı'na maddi yardım yaptığı yönünde söylentilerin çıkmasından sonra Bolsonaro DiCaprio'yu yangınları finanse etmekle suçladı. Amazon yağmur ormanlarının tek başına dünyanın %20'lik oksijenini ürettiğini, dünyanın akciğeri olduğu gibi bilgileri hepimiz haberlerde duyduk. 2019 yılında Amazon bölgesindeki yangınlar geçtiğimiz 10 yıldan daha fazla olduğu için kimilerin aklına şöyle bir soru geldi. Eğer tüm Amazon yansaydı dünyanın oksijen üretimine ne olurdu? Ya da dünyadaki oksijen üretim kapasitesi %20 azalır mıydı? Ortaokuldaki biyoloji derslerinden bitkilerin fotosentez yolu ile oksijen ürettiğini biliyoruz. Bu nedenle yağmur ormanlarının oksijen üretiminde çok önemli olduğunu düşünmemiz gayet normal. Ancak ormanlar ile oksijen arasındaki ilişki göründüğünden biraz daha karmaşık.
Elbette bitkiler oksijen üretiyorlar. Hatta yağmur ormanlarının bu konuda katkısı çok büyük. Ancak şu önemli bilgiyi hatırlatmakta fayda var. Çürümekte olan bitkiler yanı sıra yanan bitkiler ayrışma ve yanma süreçlerinin bir ürünü olarak oksijen tüketip karbondioksit üretiyorlar. Bir bitkinin hayatı boyunca oksijen üretim ve ölümü süresince oksijen tüketim oranı genelde 1/1. Bundan dolayı birçok bilim insanı yağmur ormanları, hatta dünyadaki ormanların tümünü oksijen üreticisi olarak görmez. Çünkü bitkiler er ya da geç ölür. Atmosferin %21'ini oluşturan oksijenin kaynağı nereden geliyor derseniz, denizlerdeki alglerden. Alglerin ne olduğunu söylemek gerekirse ki diğer adıyla su yosunları, sucul fotosentetik yani ışık yoluyla kendi besinlerini üreten ökaryotları tanımlamak için kullanılan bir terimdir. Algler yaşamı boyunca büyümek için karbondioksit tüketip oksijen üretirler. Ancak öldüklerinde ise deniz yüzeyinde ayrışamaz, batarlar ve bu yüzden atmosferdeki hayatı boyunca ürettikleri oksijeni geri kullanamazlar. Ancak bazı algler batarken denizdeki çözülmüş oksijeni büyük oranda ayrışmak için tüketebilir. Ama diğerleri okyanusun el değmemiş oksijensiz tabanına iner, böylelikle içlerinde bulunan karbon kalır ve ayrışamaz. Milyonlarca yıl boyunca bu süreç dünya atmosferine net bir oksijen kazanımı sağladı. Hatta bundan dolayı Amazon'un yanması oksijen seviyesinde bir etkiye sahip olmayacak. Peki bu yangının diğer etkileri nasıl olacak? Yangının atmosfere inanılmaz bir karbondioksit salımına, böylelikle küresel ısınmanın daha büyük etkileri çıkmasına, iklimlerin ciddi bir şekilde değişmesine sebep olacak. Dünyanın biyolojik çeşitliliğinin en fazla olduğu bölgeyi yok etmenin çok ciddi uzun vadeli sonuçlarını beraberinde getirecek. Amazon'un yanması milyonlarca özel canlı türünün soylarının yok olması ve yaşadıkları habitatların son bulmasına neden olacak. Bu bitkilerin, hayvanların ve diğer yaşam türlerinin çoğu bilim tarafından daha keşfedilemediler bile. Bütün Amazon'un bir yangınla yok olması demek, bölgeyi balta girmemiş ormandan dağınık birkaç küçük ağaca ve uzun otlardan oluşan bir ovaya çevirecek. Bu değişiklik çiftlik hayvanı için otlaklara ve çiftçilere hitap ediyor olsa da en azından birkaç yıl boyunca, yani yağmur ormanlarının ince toprağının besinleri tükenene kadar yangın gezegenin biyoçeşitliliğine kocaman bir göçük oluşturacak. Bazı dayanıklı bitkiler ve hayvanlar bu yeni ekosistemin bir parçası olmak için hayatta kalsa da milyonlarca, hatta muhtemelen 10 milyonlarca böcek türü ve diğer omurgasızlar ve binlerce tür bitki ve omurgalı canlı bu yeni sistemin bir parçası olamayacak. Bu yangında veya ormansızlaştırma sürecinde sadece bitkiler veya hayvanlar etkilenmedi. Amazon'un içinde yaşayan kabileler de etkilendi. Ve şu an onların duygu ve düşüncelerine şahit olacaksınız.
Não destruição, né?
Isso é que nós desejamos mais aqui, neste lugar, os esforços que eu já falei, se for preciso, aqui na floresta, por a floresta, por essa floresta, eu poderia derramar até a minha última gota de sangue. Para nós, eu acho que isso aqui é uma destruição que estão fazendo aqui, quer dizer, uma falsidade com a gente, né, com a natureza também.
Todos esses anos a gente resistiu aqui, quando a estrada não tinha quase acesso, quando chegou a energia, quando chegou as invasões. E a cada dia que passa que nós vemos a destruição avançar, o desmatamento, as invasões, extração de madeira e derrubadas, a gente fica entristecido, porque a floresta morre em cada momento. E a gente sente o clima, né, mudando, e o mundo precisa da floresta, nós precisamos da floresta, nossos filhos precisam da floresta.